Mahalle sakinlerinden çağrı, sesimizi duyun. Paşakonak Mahalle sakinlerinden Bandırma Belediyesi ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne çağrı, sesimizi duyun. Paşakonak Mahallesi on sekiz bin üçüncü Sokak sakinleri yıllardır her yağan yağmur sonrasında altyapı giderlerinin yetersiz olması nedeniyle zor anlar yaşıyor. Mahalle sakinleri defalarca durumu yetkililere bildirmelerine rağmen bir çözüm elde edemediklerini ifade ediyor. Paşakonak Mahallesi on sekiz bin üçüncü Sokak'ta ikamet eden mahalle sakinleri yaşadıkları sıkıntının çözümü için yetkililere seslenerek acil müdahale edilerek mağduriyetlerinin bir an önce çözülmesini bekliyor. Vefa Apartman Site Yöneticisi Ümit Karaman, mağduriyetimizi giderilmesini istiyoruz ifadelerinde bulundu.
Paşakonak Mahallesi e, on sekiz bin üç sokak e, Vefa Apartmanı sakiniyim. E, her yağmur yağdığında bu şekilde sıkıntılar yaşıyoruz. E, buradaki sıkıntı e, ev yapıldıktan sonra yolun yapılması ve e, yağmur suyu giderinin yapılmaması. E, bununla ilgili E, Bandırma Belediyesi, e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi artı burada tehlike arz ettiği için TEDAŞ e, gerekli dilekçelerle müracaat ettik. Bandırma Belediyesi'nin yaptığı e, çalışma sonucu BASKİ Daire Başkanlığı'na yazı yazarak altyapı sorunuyla ilgili yağmur suyu giderlerini BASKİ yapacağı için e, bunların e, yağmur suyu giderini çektikten sonra yolun tekrar yapılması hususunda resmi yazıyla e, Büyükşehir Belediyesi ile yazışma yaptı. Ancak bu yazışma süreci altı aylık bir süre geçmesine rağmen kimse ilgilenmiyor. İlgilenmediğinden dolayı sürekli olarak garajlarımız su içerisinde kalıyor. Buradan vatandaş geçemiyor, okulun karşısı. Bu sebepten dolayı mağdur durumdayız. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz.